This is the moment, tonight is the night. We'll fight till it's over. So we put our hands up like the ceiling can't hold us. Like the ceiling can't hold us.
Herkese selamlar, kanala ve videoya hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün dereceli maçta Baron koridorunda Garen oynayacağız arkadaşlar. Şu an Zümrüt ligindeyim. Zümrüt 1 mi 2 mi öyle bir şey olması lazım. Elmas'a çıkıyordum tam 2002 loz aldım terfi serisinde ve loz alıp elmasa çıkamadım ama en kısa sürede çıkacağım. Dediğim gibi arkadaşlar Garen oynuyoruz. Garen son zamanlarda oyunda çok fazla tercih edilmeye başlandı. Kral Garen kostümü geldikten sonra Hero'ya bir buff mı geldi gizli anlamadım. Hero bir güçlendi gibi ya. Ultisi falan çok fazla vurmaya başladı. Bilmiyorum. Bir deneyeyim dedim. Ben fazla Garen oynamıyorum arkadaşlar ama nasıl oynamam gerektiğini biliyorum. Full tank bir build'imiz var. Full tank kasacağız arkadaşlar. Full tank kassak bile Garen'in hasarı yine oluyor ve Garen ölmüyor arkadaşlar. Pasifinden gelen can doldurmayla falan gerçekten ölümsüz bir şey oluyor. Bakalım biz de ölümsüz olabilecek miyiz? Karşımıza gelen rakipler harbi. Yani ben adama saldırmak istemiyorum öldüremeyeceğimi bildiğim için. O derece hasar yemiyor Garen. Bakalım biz de o seviyeye, o dereceye gelebilecek miyiz? Q'yu Kennen'a vurmak istedim ama vuramadım. Sıkıntı yok. Karşımızda Kennen var. Oyun başı dürtecektir illaki çünkü menzilli bir şampiyon. Ben minyon almaya özen göstereceğim ilk level'larda. Q'mu da isabet ettirirsem E'mle tamamlayacağım hasarımı da. Burada minyon da var. Çok hasar yedik. Şu E'yi bir dakika. Şunların son vuruşunu alayım. Tamam, şu E'yi bir yiyelim. Güzel. Ya zaten canımız dolduğu için biraz safe takıldığımız zaman her türlü takasta kâra geçiyoruz arkadaşlar Garen'le. Şu büyük minyonu kaçırmayayım. Tamam. Güzel. Bu arada Sefa ile girdim arkadaşlar. Sefa da Akali aldı. İlk kanı döktü. Çok iyi. Minyonları biraz kaçırdık ama sana şöyle vuralım. Oyun bir dondu lan. Şöyle eyle vuracağım. Tutuşturma atmayacağım arkadaşlar. Stun atıp kaçacağını bildiğim için tutuşturma atmaya gerek bile yok. Şöyle minyonlar alacağım da onun canı biraz fazla. 5 level olunca hemen ulti atacaktır. Flash'ımı bekletiyorum. Flash'ımda kaçmam lazım ultisinden. Daha 5 level değil. Tamam. 5 level oldu. Tamam, ben de flash atacağım. Güzel. Tutuşturunu da attı. Ultisini de failledi. Çok iyi abi. Tamam, hasar yemiyorum. Az yiyorum zırhla başladığım için. Az hasar yiyorum. Yalnız ben de 5 level olacağım. Kennen. Burada takılma kardeşim bence. Öleceksin.
Kanka. Oğlum sana ne diyorum ben, manyak mısın? <laughs> 5 level olduğumu görmüyor mu arkadaşlar? <laughs> Üstüme üstüme geliyor. Al sana bir tane emoji kardeşim. Manyak ya. Güzel. İlk killimizi aldık fakat Z 3 kill aldı arkadaşlar. İlk kanı sefa döktü ama Z şu an 3-1 gidiyor. Z sanırım 7 level'dı. Oyun başını gösteremedim sizlere ama ben kendim gördüm. 7 level olması lazım Z. Ama sıkıntı yok kardeşim. Hemen şuradan zırhlarımızı çekelim. Ölü adamın zırhı alacağım ilk item arkadaşlar. Ondan sonra gün ateşi zırhı falan derken devam edeceğiz de. Aslında bir ruh gömleği çıksam mı diye baktım da Canon büyücü diye. Sıkıntı yok ya. Ben o itemi çıkana kadar buradaki lane aşaması biter. Yani ben ölü adamın zırhını çıkana kadar zaten ölü adamın zırhı gelmiş ya. <laughs> Neyse şurayı da biraz ittireyim. İtemi çıkmaya gidelim. Şöyle elimle vuracağım. Ultisinin olmadığını biliyorum. Ama yine fazla hasar yedim diyeceğim de. Minyonları çok olduğu için arkadaşlar. Sıkıntı yok ya. Garen'de hasar yemenizin çok bir önemi yok. Çünkü pasifinden dolduruyor. Yani her türlü kâra geçiyor. Şöyle aşağı doğru gidelim. Ejder çıkmış. Aha bu da geliyor. Biraz kıvama getireyim, ulti atacağım da. Ya şu yeteneğiyle çok hızlı koşuyor ya. Harbi diyorum. Tutuşturumu da attım. Boşa gitti sanırım. Dur kovalayacağım onu. Lan ultiyi atamadım. Mesafe yetmedi. Ama oğlum seni kovalayacağım lan. Bak ulti açtı bir de. Gel lan buraya. Sana deli oldum. Lan şu, lan oğlum 3 kişi var. Ya arkadaşlar <laughs> böyle benim gibi aç gözlü olursanız böyle ölürsünüz. Bu ilk ve son olacak. Bundan sonra da aç gözlü olmayacağım. Bu arada mesaj sesi geldi. Telefonu sessize almayı unutmuşum. Kusura bakmayın. Şu minyonları alayım hemen. Onu kaçırdık. Sıkıntı yok. Kha'Zix'imiz ölüyor ya. Dur bakalım. Genel skor 3'e 5. Gerideyiz. Aşağıda ejder var ama ben kuleyi açmak istiyorum. Arkadan minyonlarım da geliyor. Bu kuleyi açacağım. Cannon da aşağıda zaten. Ejderi de bir alırsak var ya, inanılmaz öne geçeriz. Dur bakalım. Belki bizimkiler çalar. Ama hiç çalacak gibi durmuyorlar çünkü adamlar baskıyı kurmuş. Neyse ben kuleyi açayım. İlk kule olacak en azından. Güzel lan. Helal olsun Ezreal. Ejderi de çaldı. İlk kuleyi de açtık. Bayağı öne geçtik. Bayağı. Hemen şurayı da ittireyim.
Tamamdır. Şu an var ya çok iyi oldu bu. Hemen şöyle aşağı doğru bir yol alayım. Aha Graves geliyor. Ona biraz hasar vuralım. Biz de tankız kardeşim. Sen tanksan ama Canon da geldi. Flash atacağım. Dur kalkan. Güzel. Güzel. Kalkanı çok güzel attık. Lan oğlum tamam ölmedim. Hadi Sefa yap oyununu kardeşim. Çok güzel. Mükemmel abi. Onu da kesersin. Onu da kesersin. Çok iyisin oğlum ya. Çok iyisin. Yanımda oynaya oynaya oyunu da öğrendin Sefa. <laughs> Güzel. Hemen base atalım. Gün ateşinin küçüğünü alalım. Orada kalkanı güzel bastık arkadaşlar. Neredeyse Graves'in ultisinden hiç hasar yemedik. Eğer kalkanı basamasaydım büyük ihtimal ölürdüm. Sıkıntı yok, güzel. Alameti de alırsak tadından yenmez. Alacağız büyük ihtimal. Karşında ormancısı burada bile değil, umurunda değil yani. Alamet falan. Güzel. Biz objektif alıp oyunu kazanırız. Hemen şurayı da ittireyim. Oradan gelir mi? Yok gelmiyor. Ben minyona geçeyim. Kenan gelseydi oradan en kötü flash'ını alırdık. En iyi durumda da keserdik. Sefa kötü alamet açtı ama kulenin canı full. O kuleyi alamayacağız ki. 2 kişi, 3 kişiler hatta midde. 4 oldular. 4 mü 3 mü bilmiyorum da. Alamet kötü oldu. Ejder çıktığında atsaydı çok daha fazla işimize yarardı da. Sıkıntı yok. Canı sağ olsun Sefa'nın. <laughs> Ben şu gün ateşini çıkayım. Gün ateşi bitmiş. Tamamdır. Güzel. Zed öldü. O kuleyi vermemem lazım. Geliyorum kankam. O kuleyi size vermeyeceğim. Hadi şu standdan bir kurtulabilirsem minyonları keseceğim. Tamam. Güzel. Aşağı gideceğim. Kulenin canı az. Kuleye biraz baskı kuralım. Minyonlarımız da zaten orada. Jhin'in tuzağı var ama sıkıntı yok. Görsünler beni. Tamam kuleye vur kankam. Direkt gireceğim. Hasar yesem bile tanklarım. Şu an tankım. Jhin'in de ultisini aldık. Jhin tutturamıyor. Bunu da tutturamadı. Bunu da tutturamadı. Bir dakika. Flash ulti yapacağım Seraphine. Kardeşim sen hayırdır? Keşke Jhin'e yapsaydım ya. Neyse. Orada Seraphine gitti. Ulti de Jhin'e alsaydık Jhin ölürdü. Seraphine çok da önemli değil. Jhin'in ölmesi bizim için daha iyi olurdu da. Neyse. Orta kule gitti bu arada. Zed orta kuleyi açtı. Zed 3-2-4 gidiyor. Şu an sıkıntılı yani. Zed'i düşürmemiz lazım.
Ejder çıktı. Ejder alırız sanırım. Zed'e oynayın. Zed nereye kaçtı lan? Oğlum dur. Şunu keseyim. Flash attı. Ben de çıkacağım. Tamam. Ben de çıkıyorum. Yukarıya bir gidelim. Yukarıda farm birikiyor. O farmı bir alayım. Oh mis gibi farm. E yeteneğimizle de hepsini kesiyoruz. Tek E ile neredeyse bütün farmı itiyoruz arkadaşlar. Zed geldi buraya da bir şey yapamaz. Hatta yani benimle savaşsa keserim. Ultisi falan bana hasar bile vurmaz. Şu an bayağı tankım. Şöyle aşağı bir inelim. Aha. Kes bunu. Ulti atacağım. Kardeşim geçmiş olsun. Ultinin hasarına bak. Çok fazla vuruyor ya. Bir de tank yani Grace. Ona rağmen çok fazla vuruyor. Bu arada arkadaşlar sesim kötü geliyorsa özür dilerim. Şu an alerjiyim. Bu aylarda alerji oluyorum ben fazla. Polenlere falan, toza falan çok alerjim var. Yaşadığım yerde de sürekli hava böyle rüzgarlı, tozlu, hiç yağmur falan yağmadığı için her gün alerjiyim diyebilirim. O yüzden kusura bakmayın. Ne oluyor burada şimdi? Uzaktan dürtüşüyorlar. Aha. Kankam seni falan var ya. Çatır çutur yerim böyle. Çerez gibi. <laughs> Yukarı gideyim. Kenan yukarıya açmasın. Ya şu farmın tatlılığına bir bak. Şu E yeteneğiyle kesiyor ya hepsini. Acayip hoşuma gidiyor ya. Çok iyi. Aha Kenan. Gel kankam. Flash'ın var mı? Varmış. Nereye gitti o? Burada değil. Yukarı kaçtı sanırım. Kulesine kaçtı. Neyse ben şu minyonu da iteyim. Aşağı yardıma gideriz. Geldim kardeşim aşağıya. Dur ona Q vurabilir miyim? Ama süresi biter ya. Ulti atacağım direkt. Yani Q vurabilirdim ama süresi bitti. Şimdi düz vuruşla falan da uğraşmak istemedim. Direkt ultiyi attım zaten. 45 saniye 50 saniye falan geliyor. Sıkıntı yok. Güzel. Ruh gömleğimiz de bitti bu arada. Buna da oynarız. Vur buna. Öldü bu, öldü. Çok iyi. Çok iyi. Ben fazla hasar yedim biraz. Bir tık geri çıksam iyi olacak. Şurada hatta base atayım, ruh gömleğimi çıkıp geleyim. Geldim kardeşim. Orada bir Zed var. Gölgesini falan attı. Şöyle bir çalıya bakalım, yukarı çalıya. Seraphine var. Sana şöyle Q vurayım. Zorlamayacağım çünkü alev ejderi var. Bizimkiler alev ejderine başladı. Hemen onlara desteğe gidiyorum. Karşı takım geliyor mu? Aha Graves. Kankam sen öldün bu arada. Buna hiç ulti falan atmayacağım. Direkt tutuştur. Tamam. Zed'e ulti atabilirim ama Zed'i yakalayamam. Gölgesine gitti. Aha. Oğlum ne yapıyorsun? <laughs> Manyak kaçsa kaçardı, kaçmadı. Tamam, benim için daha güzel. Ejderi aldık bu arada. Çok güzel.
Oraya oynar mıyız? Tamam. Kennen'ın ultisi gitti. Bakın arkadaşlar hasar yemiyorum. 3 kişinin arasındayım şu an. Bundan bahsediyorum. Yani Garen var ya, hasar yemiyor arkadaşlar tank çıktığınızda. Bakın Jhin'in de flash'ını aldım. Çok iyi. Şurada biraz duracağım. Aha. Tamam, Seraphine öldü. O da ölür mü? Dur, ultim var. Kardeşim. Geç. Lan. Lan oğlum bir tane vurun lan. Adam ölmedi. Sıfır can kaçtı. Sıfır can. Vay anasını lan. Düz vuruş vurdum mu bilmiyorum. Keşke düz vuruş vurup öyle atsaydım ultiyi ya. Yine ölmezdim. Neyse ya, neyse. Zed burada. Bir şey yapamaz ki bana. Tamam. Oraya oynar mıyız? Bence oynarız. Ben Graves'teyim. Kankam bunu eritiyorum yavaştan. Tamam. Ultim geliyor. Bir tur geri çıktım. Şimdi gireceğim flash'la. İzle izle izle. Kardeşim geçmiş olsun. <laughs> Sen hayırdır ya. <laughs> Kafana yersin öyle ultiyi. Güzel. Çivilim bitti. Hemen çivilimi çıkıyorum. Jhin'in de ultisi boşa gitti. Çivilimizi çıktık. Şu canımıza bakın ya. Son item arkadaşlar. Neredeyse full itemimiz. Son item ölümsüzlük de alabilirsiniz. Sterak de alabilirsiniz. Bu arada bizim takım hepsini kesti ya. Biraz daha uzasaydı keşke oyun. Şimdi ben çok güçlüyüm. Çok tankım. Hasar yemem yani şu an. Şöyle girdim. Kule böyle hasar atamıyor bana. Bak. <laughs> Kuleden hasar yemiyorum. Baron'a giriyorlar. Tamam. Oynayalım Baron'a. Diyeceğim de Kha'Zix'in canı bir kaldı. Bizim lan oğlum ölme lan ölme. Manyak. Bilerek öldü sanırım. Gelmiyoruz diye bilerek öldü sanırım. Neyse. Adam bir yönden haklı. Dur. Zed'e bir Q. <laughs> Hadi bakayım kardeşim. Tamam. Ezreal da ölmedi. Şuraları şöyle kullansak diyeceğim. Bekliyorum burada. Totemleri varmış ama daha yeni kırıldı. Biliyorlar orada olduğumu. Şöyle biraz yer değiştireyim. Ama canları full. Aha bu satıyor mu? Kardeşim kafana yer misin? Bir dakika. Bir dakika. Zhonya'dan sonra ulti yiyeceksin kafana. Tamamdır. Bu şekilde kardeşim. Hemen çıkıyoruz. Çıkmaya da biliriz. Ölmüyoruz. Ya kim yazıyor ya durmadan? Sessiz almayı unutmuşum. Bugün de yazan yazana. Güzel. <laughs> Sefa kafasını duvara sürttü ikinci ultiyle. Tamam güzel.
Seni var ya base'e kadar kovalarım ha. <laughs> Adam roket kemer atıyor. La kim yazıyor? Bu arada rakip teslim oldu arkadaşlar. Güzel bir maçtı. 8-1-6 mı öyle bir şey gittik. Yani o bir kili de açlığımıza verdik. Aslında hiç ölmezdik. Garen'in gücünü gördünüz arkadaşlar. Garen full tank kastığınız takdirde gerçekten hasar yemiyor ve hasar çıkartıyor ona rağmen. Bence bayağı güçlü. Oynamanızı tavsiye ediyorum. Zümrüt 3. 3 damgaymışız. 2 veya 1 değilmişiz. Bu diğer hesap arkadaşlar. 2 tane hesabım var. İkisi de zümrütlerde falan. Neyse 19K hasar atmışız. Güzel bir maçtı arkadaşlar. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Bay bay.